Başladılar. Deve Kuşu Kabare'deki hiciv ağırlıklı oyunlarını da eş zamanlı olarak sürdüren Zeki ile Metin, dilinin kemiği olmayan oyunlarıyla geniş kitlelerin sevgisini kazanırken, ikili olmanın gereklerini sonuna kadar getirmeyi de biliyor, birbirlerini mükemmelen tamamlıyorlardı. Zeki Alasya yönetmenliğe de el attı ve ikilinin birçok imza filminde yönetmen koltuğuna oturmakla kalmayıp kariyerini farklı filmlerle çeşitlendirmeyi başardı. Birlikte rol aldıkları filmlerin birçoğunda kendi isimleriyle var olan Zeki ile Metin, yine de en çok Köyden İndim Şehire ve Salak Milyoner'deki kardeşlerden Himmet ve Hayret olarak akıllara kazındılar. Bir dönem aralarına kara kedi girdiği de söylendi. Ama etle tırnak gibi olan Zeki ile Metin'i ancak ölüm ayırabilirdi. Öyle de oldu.
Siz içmeseniz bile nargile dumanı boğazınızdan geçtiği anda akciğerlerinize zarar vermekle kalmaz. Trombositleri harekete geçirir, kan pıhtılaşmaya başlar ve atar damarlara zarar verir. Biriken plaklar kalbe kan akışını engeller. Bu durum inmeye ve kalp krizine neden olabilir. Hayatınız duman olmasın. Yeşilay.
What is going on? I gotta fix this.
Good.
No!
Hayatın tüm bu koşturması içinde aklınız faturalarda kalmasın, keyfiniz kaçmasın. D-Smart keyfini kesintisiz yaşamak için hemen otomatik ödeme talimatı verin, rahat edin. Otomatik ödeme talimatı vermek için D-Smart çağrı merkezini arayabilir, dsmart.com.tr'den online işlemler menüsünü ziyaret edebilir veya bankanızla görüşebilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran akıllı çözümleriyle D-Smart hep sizinle.
D-Smart her televizyona şart.
Biraz ailemizden bahsedeyim.
Hastasıyız dede.
Ne oldu paşacığım?
Mer mer mer.
Aynı kandan bir düşman ol. En can yakanından.
Kan kustum ama ölmedim.
Yeter ya!
Belki de bitmiştir.